Merhaba, bugün 5. sınıf kuvvet konusunun ikinci bölümü olan sürtünme kuvvetini anlatacağım. Tanımı şöyle: cisimle yüzey arasında oluşan ve cismin hareketini zorlaştıran ya da engellemeye çalışan kuvvete sürtünme kuvveti denir. Arkadaşlar, sürtünme kuvveti ya cismin hareketini zorlaştırır, hareket etmesini, ya da hiç hareket etmemesine neden olur. Yani hareketi engellemeye çalışan bir kuvvettir. Bu yüzden de sürtünme kuvvetinin yönü genellikle cismin hareketine zıt yöndedir deriz. Mesela şuradaki aracı düşünelim. Siyahla gösterdiğim yönde hareket ediyor. Hareket yönü buysa sürtünme kuvvetinin yönü de ne olacakmış? Tam tersi yönde. Ya da zemin üzerinde durmakta olan bir cisim, bir kuvvet uyguluyoruz cisme. Uygulanan kuvvetle sürtünme kuvvetinin yönü her zaman birbirine zıt olacaktır. Peki neye bağlıdır bu sürtünme kuvveti? Sürtünme kuvveti cisimlerin ağırlığına ve sürtünen yüzeylerin cinsine bağlıdır. Cismin ağırlığı ve sürtünmenin oluştuğu yüzeylerin cinsine. Peki bu yüzeylerin özellikleri nasıl olabilir? Etrafımızda işte kum, çamur, çim, asfalt, beton, buz, aklınıza gelebilecek bir sürü farklı yüzey sayabilirsiniz. Üzerinde bir cismi hareket ettirebileceğimiz. Biz yüzeyleri genel olarak çok pürüzlü yüzeyler ve az pürüzlü yüzeyler olarak değerlendirelim. Pürüzlü yüzeyler dediğimiz yüzeylerde girintiler, çıkıntılar fazladır. Fazla girintili çıkıntılıdır ve bu tip yüzeylerde sürtünme kuvveti büyüktür. Az pürüzlü yüzeyler, daha başka bir tabirle de kaygan yüzeylerde girinti çıkıntı azdır ve bu tip yüzeylerde sürtünme kuvveti de küçüktür. Yani başka bir deyişle pürüzlü yüzeylerde sürtünme kuvveti büyüktür. Bu yüzden de cismi hareket ettirebilmek için büyük bir kuvvet uygulamak gerekir. Yani sürtünmenin büyük olduğu yüzeyde cisim zor hareket eder. Sürtünme küçükse cisim kolayca hareket ettirilebilir. Ve bir cismi hareket ettirebilmek için mutlaka sürtünme kuvvetinden daha büyük bir kuvvet uygulamak gerekir. Diyelim ki zemin üzerinde duran bir cisim var. Bu cismi bu zemin üzerinde hareket ettirmek istiyoruz. Diyelim ki bu cisme 10 Newton'luk bir kuvvet uyguladık. Eğer sürtünme kuvveti 10 Newton'dan daha büyük bir kuvvetse o zaman bu cismi hareket ettiremeyiz. Ama sürtünme kuvveti 10'dan küçükse o zaman sürtünme kuvvetinden daha büyük bir kuvvet uyguladığımız için cisim hareket edebilir.
Sürtünme kuvvetinin olumlu ve olumsuz yönleri vardır. Yani bazen işimize yarar, olumlu bir katkı sağlar hayatımıza, bazen de işimizi zorlaştırır. Olumlu yönlerine önce örnekler verelim. Mesela yazı yazabilmek sürtünme sayesinde gerçekleşir. Yazı yazabilmem için kalemin ucunun kağıtla arasında bir sürtünme kuvveti uygulanmalı ki, etki etmeli ki bu izler çıkabilsin. Eğer kalemin ucuyla kağıt arasında bir sürtünme olmasaydı yazı yazmak mümkün olamazdı. Yürüyebilmek, koşabilmek, hatta bir yerde oturabilmek yine sürtünme kuvvetinin etkisi sayesinde olur. Arabaların frene basıldığında durabilmesi yine araba tekerleğiyle yol arasındaki sürtünme sayesinde olur. Yani burada verdiğim örnekler sürtünme kuvvetinin olumlu yönleridir. Olumsuz yönleri nelerdir? Mesela birbirine temas ederek çalışan makine parçalarının zamanla aşınması. Çünkü sürtünen yüzeyler arasında ısı enerjisi oluşur, ısı açığa çıkar ve sürtünen yüzeyler birbirini aşındırır. Dolayısıyla bir makinenin hareketli parçaları birbirine temas ettiğinde, şöyle çizeyim hatta, mesela şöyle birbirine zıt hareket eden iki parça olsun. Bu arada şu temas ettikleri yüzeyde bu bölümün aşınmasına sebep olabilir sürtünme kuvveti. Yine aynı şekilde kumaşların aşınması, çok oturulan bir koltuğun kumaşının aşınması, çok giyilen bir kıyafetin sürtünme olan bölgesindeki parçaların aşınması gibi. Yine kapı menteşelerinin gıcırdaması, bunlar hayatımızda sürtünmenin çok da istemediğimiz olumsuz yönleridir. Yaptığımız çeşitli işlerle, etkilerle bazen sürtünme kuvvetini arttırıp azaltabiliriz. Yani şunu demek istiyorum aslında. Bazen sürtünme kuvvetinin fazla olmasına ihtiyacımız vardır. Bazen de sürtünmenin mümkün olduğu kadar az olmasına ihtiyacımız vardır. Yaptığımız hangi eylemler sürtünmeyi arttırır? Mesela botlarımızın tabanlarının girintili çıkıntılı yapılması sürtünmeyi artırıcı bir etkidir. Bu da özellikle kış aylarında çamur ortamda yürürken, buzda yürürken kayıp düşmemizi engellemeye yönelik bir çabadır. Kışın araçlarının lastiklerine zincir takılması, merdivenlere kaydırmaz bantlar takılması, paraşütlerin geniş bir yüzey alanına sahip olması, bütün bunlar sürtünmenin biraz daha artmasını sağlar ve biz bu örneklerde sürtünmenin artmasını isteriz. Bazen de az önce söylediğim gibi sürtünmeyi azaltmak isteriz. Mesela bu yüzden kapı menteşelerini, gıcırdayan kapı menteşelerini yağlarız. Çünkü yağ daha pürüzsüz bir yüzey oluşturur menteşenin hareketli parçalarında ve bu da aşınmayı engelleyerek ses yapmasını, gıcırdamasını önlemiş olur. Yine aynı şekilde motor parçalarını yağlayarak da yüzeylerini daha pürüzsüz hale getirmek ve sürtünmelerini azaltmak isteriz.
Uçak ve gemilerin burun kısımlarının sivri olması. Mesela yarış arabaları için de bu geçerli. Genellikle hız yapmasını beklediğimiz araçların tümünde burun kısmının, uç kısmının sivri yapıldığını görürüz. Çünkü bu sürtünmeyi azaltıcı bir eylemdir. Dalgıçların yine pürüzsüz kıyafetler giymesi, o dalgıç kıyafetlerini bir hatırlayın, gözünüzün önüne getirin. Daha böyle pürüzsüz kaygan bir yapısı vardır. Yine bu dalgıcın vücuduyla su arasındaki sürtünmeyi azaltıp kolay hareket etmesini sağlar. Sürtünmeyi sadece katı cisimler, katı yüzeyler için elbette düşünemeyiz. Hava da içinde hareket eden cisimlere bir sürtünme kuvveti uygular. Yine su da üstünde içinde hareket eden cisimlere bir sürtünme kuvveti uygular. Havanın cisimlere uyguladığı sürtünme kuvvetine hava direnci diyoruz. Mesela paraşüt hava direncini arttırmaya yönelik bir düşüncedir. Yani paraşütsüz atlayan bir insan yere çok hızlı bir şekilde çarparken paraşütünü açtığında bir süre sonra daha yavaşlar hızı ve tehlikeli bir şekilde yere inmemiş olur. Çünkü paraşütü açtığında havanın sürtünmesini arttırır bu durum. Uçakların sivri burnu hava direncini azaltmaya yöneliktir. Çünkü paraşütün tersine bu sefer de mümkün olduğu kadar hızlı gitsin istiyoruz. Az yakıt harcasın ve hızlı gitsin. Bu yüzden hava direncini en aza indirmeye çabalıyoruz. Uçakların sivri burunları ve kaygan yapılı gövdeleri yine hava direncini azaltmaya yönelik bir eylemdir. Suyun sürtünmesine, yani suyun içinde hareket eden cisimlere uyguladığı sürtünme kuvvetine de su direnci diyoruz. Gemilerin sivri uç kısımları yine aynı uçakta olduğu gibi su direncini bu sefer de azaltmaya yönelik bir çabadır. Balıkların kaygan vücut yapıları, az önce örnek verdiğim dalgıçların o pürüzsüz kaygan kıyafetleri, bunların hepsi su direncini azaltmaya yönelik davranışlardır. Şimdi öğrendiklerimizi değerlendirecek bir iki tane örnek çözelim. Aşağıdakilerden hangisi sürtünme kuvvetini azaltmak için günlük hayatta uygulanan yöntemlerden biridir? Bakın ne yapmak istiyoruz? Sürtünme kuvvetini azaltmak istiyoruz. Karlı yollara kum dökerek pürüzlü bir hale getiririz ve bu sürtünme kuvvetini artırır. Oysa biz azaltmak için uğraşacağız. Bisikletin fren pabuçlarının sık sık değiştirilmesi. Fren pabuçları lastikle fren pabucu arasında sürtünmeden dolayı bisiklet fren yaptığında rahatlıkla durabilir. Fren pabuçları aşındığında bu sürtünme azaldığı için rahat durmasına engel olur bu durum. O yüzden sık sık değiştirmek gerekir. Yani bu durum sürtünmeyi artırıcı bir uygulamadır.
Arabalarda kış lastiği kullanmak. Kış lastikleri görmüşsünüzdür. Daha girintili çıkıntılı olur ve bir tık daha belki kalın olur normal lastiklerden. Ve bu girintili çıkıntılı yüzeyinin fazla olması, pürüzlü hale getirilmesi sürtünmeyi artırarak işte fren yaptığında kolay durmasını ya da işte çamurlu, kaygan, yağmurlu, karlı zeminde çok fazla kaymamasını sağlar. Burada da yine amaç sürtünmeyi arttırmaktır. Bisikletin zincir ve dişlilerinin yağlanması. Bakın elinize mutlaka yağ değmiştir ve şöyle yaptığınızda çok kaygan bir yapısı vardır, pürüzsüz bir yapısı vardır. Bu pürüzsüz yapı hayatımızda birçok alanda aslında işimize yarar. Kapı menteşelerini de yağlıyoruz gıcırdamasın diye. Aynı şekilde bisikletinizin zincir ve dişlilerini de yağlarsınız. Çünkü yağlamazsanız eğer hem gıcırdar hem de hareket etmekte zorlanır. Çünkü aralarında bu sürtünmeden dolayı bir aşınma meydana gelir. Ama yağlayarak sürtünmeyi azaltabiliriz. Bize de bunu sormuştu. O yüzden cevabımız D olmalı. Evet, sürtünme ile ilgili ikinci bir örneğimiz de şöyle. Aşağıdaki uygulamaların hangisindeki amaç diğerlerinden farklıdır? Dağcıların dağa tırmanırken lastik tabanlı ayakkabılar giymesi. Şimdi dağcıların tırmanış yaparken lastik tabanlı ayakkabılar giymesinin, hatta girintili çıkıntılı tabanı olan ayakkabılar giymesinin sebebi sürtünmeyi arttırmaktır. Sürtünmeyi arttırmak. Neden? Çünkü ayakları kayarsa o dik dağ yamaçlarında kolaylıkla düşebilirler. Bu yüzden iyi tutunabilmek için sürtünme kuvvetlerinin fazla olması lazım. Kış aylarında araçlara kar lastikleri takılması. Az önce de bahsettik bundan. Yine buradaki amaç da sürtünmeyi arttırmak. Yağmur yağdıktan sonra ıslak asfaltta, yolda ya da çamurlu yüzeyde, karlı yüzeyde kontrolün kaybolmamasını sağlamak. Halının kaymasını önlemek için halı kaydırmaz kullanılması. Evinizde mutlaka vardır çocuklar, görmüşsünüzdür annelerinizden. Halıların altına plastik bir parça koyar, böyle küçük benek benek bir yüzeyi vardır. Pürüzlü bir yapısı vardır. Bu halı kaydırmazlar halıyla zemin arasında bir sürtünme oluşturarak halının kaymasını engeller. Yani buradaki amacımız da yine sürtünmeyi arttırmaktır. Yüzücülerin hızlı gitmek için özel tasarlanmış mayolar giymesi. Hızlı gidebilmeleri için sürtünmenin azalması lazım. Değil mi? Sürtünme fazla olursa su direnci de fazla olmuş olur ve çok fazla hızlı yol alamaz. O halde hepsinde sürtünmeyi artırmaya yönelik uygulamalar varken D şıkkında sürtünmeyi azaltmaya yönelik bir uygulama var ve bu anlamda diğerlerinden farklı, cevabımız da Denizli.